Evet, merhabalar. Mehtap'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sabah kahvaltısı için size çekirdeksiz e, zeytin e, yap, yapacağım. Soslu, işte limonlu, li, e, yağlı bir zeytin sosu hazırlayacağım. Evet, hadi yapmaya başlayalım. Evet, zeytinlerimizi ayıklıyoruz çekirdeğinden. Gördüğünüz gibi çok güzel ve çok lezzetli oluyor böyle bir zeytin. Ekmeğini bandıra bandıra sabah kahvaltısına çocuklarınız severek yiyeceklerdir umarım. Çünkü benim çocuklarım severek yiyorlar. Ben de seviyorum, kendim de seviyorum. Bu kase dolu zeytinimizi doldurdum. Bidondan aldım, doldurdum. Ayıklamaya devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi ayırdım zeytinleri çekirdeklerinden. Şimdi sosuna geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı zeytinyağı döküyorum. Bir buçuk yemek kaşığı da olabilir. İsteğe bağlı. Ondan sonra bir çay, bir baharatlık bir çay kaşığı tarzında pul biber döküyoruz. Evet, bir kaşık limon alacağım. Evet, gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı da limon sıkalım. Kışın vazgeçilmez kahvaltılarımızdan limonlu, zeytinli, pul biberli, yağlı. Evet, çekirdeğimizi almıyoruz çünkü evet, bunu da bırakıyorum. Ee, şimdi karıştırıyorum. Şöyle. Evet, onu bırakıyorum kenara. Mükemmel bir tadı var. Yağ, pul biber, limon bir araya geldi mi güzel bir tat oluyor. Evet, şimdi biraz daha önce damak tadımızı. Evet, şimdi e, süslememizi yapıyoruz. Biraz daha görseli güzel olsun, göze güzel e, görünsün. Şöyle e, süs biberleri, minik minik süs biberleri evde varsa sabah kahvaltısını sevenler için çok güzel. E, biz seviyoruz gayet. Yeşil zeytinle de süslememi yapayım. Evet, şöyle bu şu şekilde yaptım. Görseli mükemmel. Hem tadı hem de görseli mükemmel. Ee, bu tarifi beğendiyseniz videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, Evet, gördüğünüz gibi hem tadı hem de görseli mükemmel oldu. Ee, beğendiyseniz e, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle değişik e, videoların gelmesini istiyorsanız lütfen e, e, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.